İstanbul Menkul Kıymetler Borsası Teknik ve Endüstri Meslek Lisesi Robotik Kulübü öğrencileri Kaan Ertükkol, Hakan Tan ve Mehmet Karanalp önümüzdeki günlerde Bursa ve Ankara'da yapılacak yarışmalara katılmak istediklerini ancak kendilerine destek olacak bir sponsor bulamadıklarını söyledi. Yaptıkları robotları KRT Haber'e anlatan öğrenciler destek olmak isteyen Balıkesirlilerin okul yönetimiyle irtibata geçmesini istedi.
Okulda bir robotik kulübümüz var. Türkiye genelinde bazı Ankara'da, İstanbul'da, Bursa'da yapılan, ODTÜ'de falan, üniversitelerde yapılan yarışmalarda robotlarımız var. Bir sürü derecelerimiz var. İşte birincilik, ikincilik, üçüncülük. 8. Uluslararası ODTÜ Üniversitesi'nde çoklu mini sumo robotta üçüncülük şey var. Çöp toplayan kategorisinde yine Türkiye üçüncüsü var. İstanbul Teknik Üniversitesi'nde kendini dengeleyen robotta ikincilik ödülümüz var. Türkiye ikincisi. Ankara Çankaya Üniversitesi'nde mini sumo kategorisinde Türkiye ikinciliğimiz var. Şimdi yine Ankara'da ve Bursa Uludağ Üniversitesi'nde yarışmalar var. Bunlar için de yeni bir kategori var. Mesela Van'a yardım götüren bir robotumuz var. Şimdi yeni tema diye ismi. Büyük bir pistin içinde 1 kilo üzerine ağırlık koyulup Van'a yardım götürülüyor. Yani robot Van'a yardım bırakıp tekrar geri geliyor. Şimdi yeni böyle bir projemiz var ama bunu yapmamız için biraz destek çıkılması gerekiyor. Sponsor arıyoruz.
Yaptığımız robotlar tabii birincilik, ikincilik sürekli derece alıyoruz da bizim de kendi imkanlarımızla bu yaptığımız robotlar. Tabii destek olmayınca tabii müdürümüz çok destek verdi gerçekten. İşte kendi imkanlarımızla olmuyor artık, sponsora ihtiyacımız var.
İşte ben de mini sumolara yoğunluk gösterdim bu sene. Daha çok işte mini sumo peşinde koşuyorum. Ama tabii bir yere kadar artık <laughs> sponsor lazım diyorum yani ben.